Hadi bakalım herkes işinin başına. Hadi.
Buyurun hocam. Hadi bakalım çocuklar.
Yavaş. Sarsmayın hastayı. Yavaş, çok yavaş, yavaş. Sarsmayın hastayı.
Durum nedir?
Kadın hasta, bilinci açık, bıçaklanma vakası. Vital bulguları tansiyon 90'a 50, nabız 65. Elim şu anda 2-3 santim kadar içeride ve hastanın şah damarını tutuyorum. Eğer bırakırsam 4 dakika içerisinde burası kan gölüne döner ve hastayı kaybederiz.
Sen kimsin?
Nazlı. Adı Nazlı.
Merhaba Ömer. Evet, adım Nazlı, kalp cerrahıyım.
Tamam, şimdi yatağa alarak vakit kaybetmeyelim. Direkt ameliyata almamız lazım. Senden tek bir şey istiyorum Nazlı.
Ameliyathaneye kadar hastanın şah damarını hiç kıpırdamadan tutmaya devam edeceğim.
Aynen öyle.
Ameliyata ben de girebilirim. Öbür türlüsü hastayı riske atmak olur. Çünkü elimi çektikten sonra zamanla yarışacağız.
Nazlı'ya güvenebilirsin.
Tamam o zaman Nazlı Hoca benimle birlikte ameliyata girecek. Siz şimdi götürün, vakit kaybetmeyin. Hemen ameliyathaneye, hemen. Berna hemşire, senden şunu istiyorum. Hastanın bütün testleri yapılsın, biyokimyasına ve hemogramına bakılsın. Ayrıca kan grubu ortaya çıktıktan sonra da 2 ünite kan hazırlıyorsun ameliyathane için. Hadi, hadi hızlı.
Tamam hocam.
Hadi hızlı.